Keti, Fatoşlar yok mu?
Onlar yukarıda temizlik yapıyorlar. Siz ne istediniz, ben yardımcı olayım.
Nasılsın?
Pek iyi değilim Mehmet Bey.
Ne oldu?
Alanur Hanım bana en zor zamanında ablalık yaptı, evi açtı.
Sen de ona bir şey olacak diye korkuyorsun.
Siz de mi biliyorsunuz?
Maalesef.
Alanur'un ölmesini istemiyorum. Benim kocam öldü. Şimdi de ablamı, hanımımı kaybetmek istemiyorum.
Keti, Alanur Hanım'a hiçbir şey olmayacak. O ne zorluklarla tek başına mücadele etmiş bir kadın. Tek başına. Şimdi babam da yanında. İyileşecek ve buraya tekrar gelecek. Sen merak etme.
İnşallah Mehmet Bey.
İstediğin kadar burada kalabilirsin. Artık burası senin de evin.
Teşekkür ederim.
Keti, Aslı'nın canı limonata istemiş. Şöyle güzel bir limonata yapabilir misin? Naneli.
Tabii ki yaparım Mehmet Bey.
Hadi sıkma sen de canını.
Dayı, ben her zaman sizin yanınızdayım. Unutma. Annemin tek kardeşini ortada bırakacak halim yok. Alo. Nasılsın dayı? Yerleşebildiniz mi? Ev nasıl?
Şimdi bırak nasılı, zev nasılı falan. Selçuk, sen gerçekten bana yardım etmek istiyor musun?
Tabii ki dayı. Yani ben Hatice'nin yaptığını doğru bulmuyorum. Tabii ki yanlış. Kabul ama yani sonucu da evden atılmak olmamalıydı.
Faturanın bize kesilmesine çok alıştık yeğenim. Burada söz konusu olan eğer sadece ben olsaydım hiç dert etmezdim. Hemen çıkar giderdim hayatınızdan. Ama burada söz konusu olan benim kızım, eşim, ailem. Anladın mı Selçuk?
Öyle tabii.
O yüzden seninle bir yüz yüze konuşalım mı? Artık hak ettiğimizi almanın zamanı gelmedi mi Selçuk?
Konuşalım dayı. Yarın erkenden şirkete gel.
Geleceğim.
Mina ablamla konuşmaya başladım. Çok güzel bir şey değil mi bu?
Yani zamanla da daha iyi iletişim kuracaklar. Mina çok iyi bir insan. Bakma onun sen son zamanlar yaptıklarına, onun kalbi çok temiz.
Biliyorum, ben aksini düşünmedim ki zaten.
Beni düşündüren Selçuk. Mina değil. Yabancıymışız gibi davranıyor. Beni her şeyden uzaklaştırıyorsunuz diyor ama aslında kendi kendini uzaklaştırıyor bizden.
Yani Mehmet ikiniz de aynı anne babanın evladısınız. Ne kadar uzaklaşabilir ki senden? Fark edecek, affedecek yakın zamanda herkesin.
Keşke her şey dediğin gibi olsa.
Olacak aşkım. Çok güzel olacak. Al bakalım.
Sen?
Çok güzel. Bütün sevgini, aşkını katmışsın. Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Hayatım ben yapmadım. Kedi yaptı.
Hadi canım.
Maalesef.
<laughs> Sen de iç. Hı.
Hı.
Birazcık vitamin, vitamin. Hı. Bir tane daha canım.
Çok iyi geliyorsun bana.
Sen de bana çok iyi geliyorsun.
Biliyorum bu gülüşü.
Ne?
Bir şey söylemek istiyorum. İçimde de tutamıyorum ama söylememem de lazım gülüşü.
Yanılıyorsun Mehmet.
Ne saklıyorsun? Aslı, ne saklıyorsun?
Of ya. Beni bu kadar iyi tanıyor olman gerçekten sinir bozucu. Tamam. Böyle bir uzan bakalım sen böyle kucağıma doğru gel.
Diyorsun.
Diyorum. Hı. Hı. Gözlerini kapat.
Tamam.
Böyle hayal et sadece. Sakin, sessiz, çok huzurlu bir yerdeyiz.
Krevi.
<laughs> Olur tamam krevi. Olur. Oradayız ikimiz ama sadece. Böyle yaz akşamı rüzgarında bahçede masamızı hazırlamışız. Çok güzel bir yemek yiyoruz. Çok güzel sohbet ediyoruz. Böyle mutluluktan ağlıyoruz neredeyse. Her şey çok güzel oluyor. Bütün dertlerimizi unutmuşuz. Kötü tek bir şey yok hayatımızda. Aklımızın takıldığı hiçbir şey yok.
Bütün gerçekliğini değiştiriyorsun. Bir cümlenle, bir bakışınla, bir gülüşünle.
Hayal ettiğimiz her şey gerçek olacak sevgilim.
Olacak.